Canlılığın ve devamlılığın harekete bağlı olduğunu ezberleyen genlerimizle açıklayamadığımız bir soru var. İmgelere hareket katmayı neden istedik? Bir anı tekrar tekrar yaşamak için olabilir mi? Geçmişte belki. Ama modern insan hayatı tekrar etmek yerine yeniden üretmeyi tercih ediyor. Aradığı şey 21. yüzyılda tasarımın teknolojiyle buluştuğu yerdi. Burası yepyeni bir evren. İmgelerle temsil edilen hayattan, imgelere dönüşen hayata hoş geldiniz. Şimdi yalnızca dışarıda var olanı değil, zihnimizin içindeki sonsuz olasılığı harekete geçirmenin zamanı.
Biz hareketli olan biçimleri, şekilleri, yani hareket olan unsurları daha önceden fark ediyoruz. O yüzden de ister istemez o hareketli olan figürlere ya da işte biçimlere odaklanmaya başlıyoruz.
Bir şeyleri izlemeye, o anın içinde olmaya alışkınız. Sanat da, resim de, mağara resimlerinden itibaren hep bu dünyanın resmedilmesi üzerine kurulu olduğu için hareket eksikliği oldu.
Resim anı dondurur. Oysa hayat durağan değil, hareketin içinde.
Hareketli bir şeyi izlemek kendi günlük dünyamıza ait bir şey olduğu için daha çok istiyoruz.
Hayatı hareket olmadan yansıtma zorunluluğu, yüzyıllar boyunca sanatçıların aşamadığı büyük bir sınırdı. Marcel Duchamp, hareketi resmetme girişimiyle bu sınıra baş kaldırdı. Ancak eseri yine ard arda gelen anların dondurulmasından ibaretti. 20. yüzyılın teknikteki hızlı gelişimi, sanatçıların önündeki bu engeli kaldıracaktı. Fotoğrafın ve sonrasında sinemanın icadı, hareketli tasarım için büyük bir dönüm noktasıydı. Mesajı alıcıya iletmenin en kestirme yolunu arayan sanatçılar, ellerine böyle bir imkan geçince yepyeni bir araç ortaya çıkarmış oldular.
Başta statik görseller vardı, posterler vardı. Daha sonra teknolojiyle birlikte bunlar daha hareketli bir şekilde sunulmaya başlandı. Hareketli posterler ortaya çıkmaya başladı. Ama teknolojiyle birlikte, bilgisayar kullanımıyla birlikte bir şeyleri hareketlendirebilir olmaya başladık.
İmajlar ve yazılar artık oldukları yerde kalmak zorunda değiller. Hareketle beraber fark edilmek, etkilemek ve insan zihnini yönlendirmek için çok daha güçlüler. Bu gücü kullanmanın adı hareket tasarımı.
Bir iş bana artık genelde bir WhatsApp mesajı olarak geliyor. Nasılsın diye bir mesaj geliyor ve böyle 12 dakika falan devamının gelmesini bekliyorum. O WhatsApp mesajı geldiğinden itibaren hele bir de ilgimizi çeken bir işse o iş benim sürekli kafamda yer etmeye başlıyor tabii ki. Yolda yürürken, gitar çalarken, yatakta uyumadan önce birden zınk diye bir şey gelebiliyor aklıma. O yüzden bu zaten süreç o mesajla beraber başlamış oluyor. Bize genelde dış ses metni geliyor. Bazen karakterler, bazen yönlendirmeler oluyor. Biz onu filmleştirmeye başlıyoruz. Sadece beyaz kağıt üzerinde birkaç cümleden film çıkartmak beni çok heyecanlandıran bir şey. Ama çözülmüş bir storyboard'da da karşılıklı ajansla neyi iyileştiririz, bu hikaye nasıl akar, ne ritimde anlaşılır, onların üzerine tartışarak ilerlemek tabii ki daha zevkli oluyor. Sonra ne tarz bir şey yapsak falan sorusunda filmin look'u dediğimiz, film nasıl gözükecek noktası hep bende bitiyor. Ajanstan bu konuda belirli bir giriş yoksa. Aslında insan gözünü kandırmak o kadar kolay ki 24 tane sabit kare bir saniye içinde arka arkaya oynatınca hareket ediyor sanıyoruz. Çok, çok saçma ve çok güzel.
İnsan gözünü kandırmanın, duran imgeleri hareket ediyormuş gibi göstermenin tarihi serüveni mağara resimlerine kadar dayanır ama biz o kadar gitmeyeceğiz. Asıl hikaye Persistence of Vision yani görüşün kalıcılığı ilkesinin keşfiyle başlıyor. Bu prensip etrafında yapılan ilk optik deneyler 19. yüzyılın başlarına dayanıyor. Kameranın icadıyla Dziga Vertov ve Man Ray gibi 20. yüzyılın başlarında yaşamış sanatçılar film, ışık, şekiller ve sesle deneyler yaptılar. 40'lar ve 50'ler Norman McLaren ve Oskar Fischinger gibi sanatçıların minimalizm ve geometriyi vurgulayarak soyut animasyonu ilerletmelerine tanık oldu. Öncü bir tasarımcı olan Saul Bass, Hitchcock ve Scorsese gibi yönetmenlerle çalışarak film jeneriklerinde devrim yaptı. Açılış sekansları nesillere ilham verdi. Aynı dönemde Pablo Ferro ve Maurice Binder film jenerikleriyle hareketli grafiklerin gelişmesine önemli katkılarda bulundular.
70'lerde hareket kontrol sistemleri ve optik efektler teknik sıçramalar getirdi. New York'taki bir stüdyo özellikle Superman ve The Untouchables gibi unutulmaz film jenerikleri tasarladı. 80'lerde The Quantail Paint Box televizyon grafiklerini tanımladı. Martin Lambie Nairn tasarladığı kanal kimlikleriyle yayın tasarımında çıtayı epeyce yükseltti. 90'larda kişisel bilgisayarların yayılması ve yazılım araçlarının erişilebilir hale gelmesiyle daha geniş alanda daha fazla kişi tarafından üretilebilir hale geldi. 2000'lerle birlikte hareketli tasarımlar artık her yerde.
Storyboard ve animatik aşaması benim için işin en önemli hali. Müşteriler açısından da çok rahatlatıcı bir şey. Çünkü biliyorsunuz reklamda 22 saniye olmasın 21 saniye olsun, işte medya planlaması tam 20 saniyeye göre alındığı gibi durumlar olduğu için biz baştan animatikte kavgayı dövüşü atlatalım, zamanlamalarımızı oturtalım, öyle devam edelim. Bizim için süper oluyor.
Hareketli grafik tasarımı zaten adı üstünde bir tasarım olduğu için önce bir plan yapılması gerekiyor tabii ki. Bu plan sahnelerin, bir storyboard'un, bir akış şemasının oluşturması gerekiyor. Bu akış şemasında bilgi en kolay anlaşılır, en kolay algılanabilir hale nasıl dönüştürülür? Onu bir tasarlamak gerekiyor.
Kadrajları, hangi ögenin ne büyüklükte gözükeceği, tipografinin nerede gireceği gibi detaylar storyboard'da müşteriye anlatılır. Mesela bu storyboard çiziyor olsak 3 kare olacak bir plan. Önce şömineyi görüyoruz. Sonra genişe açıldığımızı görüyoruz. Sonra kamerayla ilerlediğimizi görüyoruz. Sonra da diğer kareye girişimizi görüyoruz. Tabii değişmeyen tek şey tasarım. Tarzların modası geçer ya da yeni hareketli grafik trendleri olur, gelirler giderler falan ama sağlam bir tasarım sabit olarak orada duruyor.
İşin tasarımı güzel oldukça onun ben zamanının dışında değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Geçmiş bir şey de popüler olabilir. Bunları çok görüyoruz. Vektör, bazen herkes sıkılıyor vektörden. Herkes her şeyi 3D istiyor, boyutlu istiyor. Sonra birden böyle bir flat bir şey mi yapsak geliyor. Ya da kolaj tarzı, kirletilmiş kağıtlar, doodle'lar. Birden böyle bunlardan çok sıkılıyoruz ama sonra birden özlüyoruz. Çok normal bence. Yani mesela kinetik tipografi, evet bir ara yapıyorduk böyle merhaba ben bilmem ne falan diye. Tabii ki herkes sıkıldı ama tipografi o kadar temel bir şey ki bir noktada gelir yine. O döngüyü seviyorum çünkü ben de sıkılıyorum bazı şeyleri yapmaktan. Sonra uzun süre yapmıyorum. Sonra bazen özlüyorum. Şimdi ben durup durup kendi kendime piktogram animasyonu yapacak vaktim yok ama iş olarak geldiğinde yaşasın hadi bakalım bir daha piktogram yapıyoruz. Anılar falan. Şimdi neyi farklı yaparım? Zevkli. Haftada bir bakmak lazım buna. Hareketli grafik çoğunlukla tabii ki reklamlarda karşımıza çıkıyor. Film ve dizi jeneriğinde çok karşımıza çıkmaya başladı. Yine eskiden beri vardır bir Catch Me If You Can örneği vardır. Hala bize böyle şu tarz bir iş mi yapsak falan diye karşımıza gelir Catch Me If You Can ve çok başarılı bir iştir. Saul Bass'e selam çakan harika tasarımlar ve çok temiz animasyonlu bir iştir. Ama hiç beklemediğimiz yerlerde de hareketli grafik var. ATM'den para çektiğimizde fiş ister misiniz animasyonundan sağlık sektöründe bilmem ne ekranında canlandırılmış grafiklere kadar hayatımızın bir sürü yanında hareketli grafik karşımıza çıkıyor. Grafiğin olduğu ya da bir ekranın olduğu her yerde hareketli grafikle karşılaşıyoruz.
O kadar farklı yerlerde, o kadar çeşitli sektörlerde kullanılıyor ki artık. Eğlence sektöründe kullanılıyor, oyun sektöründe kullanılıyor.
Biz resimde, görsel sanatlar alanında hareketi görmeye başladık. Sanırım artık durağan bir şey kalmadı hayatımızda. Yani görsel sanatlar alanında da durağanlıktan artık uzaklaşmaya başladık ve her şeyin hareketli olanı bizi daha çok etkiliyor diyebilirim.
Çıktı mı?
Hareket tasarımcının ikna etmesi ve ortak bir noktada buluşturması gereken çok kişi var.
Sahne 16B, plan 1, take 1.
Ekip arkadaşlarıyla orkestra hassasiyetinde bir senkronizasyona ihtiyaç duyar.
Bilmiyorum.
2, 1, oyun.
Storyboard ve animatik gibi aşamalar bunun için var.
Her zaman benim için iş neredeyse animatikte bitmiş oluyor. Orada ne olacağını ben anlıyorum ve o belki sondaki mutluluk %70'ten sonrası ama ben bir mutlu olacaksam %70'ini animatik safhasında <laughs> o mutluluğu yaşamış oluyorum.
Animatiklerimizi özellikle ben çok basit çiziyorum. Zaten vakit olmadığı için pratik olsun, hiçbir şey söylemesin animatik karakter tasarımı renklerle ilgili fazla bağırmasın diye zaten çok basit çizimler oluyor. Bazen <laughs> bu çalışmayı film zannettikleri oluyor. Şeyleri çok yaşadım. Biz animatiği yolluyoruz. Yalnız karakterlerimiz böyle böyle mi olacak falan ya da işte renksiz mi olacak filmimiz falan gibi böyle acayip paniklemiş mailler çok aldık. O yüzden benim animatikle giden bir tane de legal metnim var artık. Animatik için storyboard'u katmanlar halinde çiziyoruz diyebiliriz. Katmanlar halinde çizdikten sonra programımıza yükleyip basit bir kamera hareketi veriyoruz ki filmimizin ritmini, hızını çok daha iyi anlamaya başlayalım. Mesela burada bir şömine sahnesinden açılacağız. Hop, masa üstündeyiz. Ve başka bir fotoğrafın içine giriyoruz. Bunu storyboard'da da anlatabiliriz ama işler hareketlenince her şey daha anlaşılır oluyor. Hem bizim için, hem ajans için, hem müşteri için. Böylelikle daha filmin ilk adımında filmi yapmaya başlıyoruz. O da filmi erken görmemizi sağladığı için bana inanılmaz bir keyif veriyor.
Çoğu zaman saniyeler içinde izlediğiniz hareket tasarımlarının ardında günler, haftalar süren bir işçilik gizlidir. Hareketli tasarım evrelerindeki bazı tercihleriniz işinizi daha da zorlaştırabilir. Stop motion da bunlardan biri.
İşin zorluğu animatikten başlıyor. Çünkü normal bir reklam filminde uyguladığınız animatik stop motion'da işlemiyor. Çünkü animatiğin size birebir referans olması gerekiyor çekimde. Stop motion'ın en temel zorluklarından bir tanesi hareketin kademelendirilmesi. Yani bir ayakkabının zıpladığındaki tüm anları teker teker dondurup görüntülemeniz, fotoğraf çekmeniz gerekiyor. Hareketi sağlamak kadar aslında sabitliği, hareket etmezliği sağlamak da zor. Mesela kameranın sabit olması gerekiyor. Yine aynı zamanda zeminin, ışığın oynamaması, titreme yapmaması gerekiyor. Belki o gördüğünüz 5 saniyelik, 10 saniyelik zaman dilimi bir günde, iki günde, belki bir haftada çekilebiliyor. Yani aslında zaman bir anlamda durmuş oluyor.
Şimdi şu o rujlarda olduğu gibi böyle vırrt diye çoğalıp böyle hafif de bir burguyla ekrana doğru gelmesi lazım objelerin. Bir de o sıralamayı yaptık mı onun gibi daha bir sürü şey yapacağız. Yana doğru çoğalma falan filan. Bir repeat esprisi. Çok çok sağ ol.
Rica ederim. Ben başlıyorum o zaman.
Görüşürüz. Çok kolay gelsin. Bye bye.
Kolay gelsin.
Bye bye.
Style frame aşamasını da bazen animatikle paralel, bazen animatikten hemen sonra, hatta bazen animatikten önce yaptığımız da oluyor. Çünkü birkaç şey paralel yürüyor. Film nasıl akacak, film nasıl gözükecek? O yüzden ikisini beraber paylaştığımız oluyor. Şöyle şeyler oluyor hatta genelde. Bakın style frame'imiz bu. Filmimizi 35. saniyede dondurduğunuzda buna benzeyecek. Bu da filmin akışı. Filmimiz böyle akacak, karakter buradan çıkıp el sallayacak. Burada ürününüzü göreceğiz. Packshot'ta şuradan girecek şeyler gibi animasyonlarını anlattığımız süreç oluyor. Style frame bazen benden çıkıyor eğer filmin illüstrasyonlarını ben yapıyorsam. Ama bir illüstratörle çalışıyorsak mutlaka style frame'i illüstratörden istiyoruz. Abi yine revizyon var. Bu sefer de topuzdan vazgeçtiler. Şaşırmadık. <laughs> Sen yani layer'ını kapatsan tamam yani.
Nasıl bir şey istiyorlar?
Topuz olmayacak, sadece topuzu atacağız.
Okey. Sadece atılıyor o zaman.
Süper abi. Aynen. Ama sen yine de silme. <laughs> Layer'ı kapat, geri gelebilir her an.
Tamam, gözümü kapatıp öyle devam edelim.
<laughs> Aynen. Tamam. Ellerine sağlık.
Rica ederim. Görüşürüz.
Görüşürüz. Bye bye.
İyi akşamlar.
Bye bye bye.
Şöyle.
Hah.
Şimdi animasyona geçeceğiz dedikten sonra dönüp çalışmaya başlayacağız.
Aynen. Teşekkürler.
Buyurun.
Evet. Tretman tamam. Storyboard'umuzu sunduk. Beğendiler. Animatiğe bayıldılar. Şimdi animasyona geçme zamanı. Animatiğimiz, style frame'imiz, karakter tasarımlarımız onaylandıktan sonra animasyon faslına geçiyoruz. Animasyon faslında yalnız değilim. Bir tane asistanım var, Tuncay. Her zaman ona verdiğim karakter animasyonunu böyle bir sürprizle bana geri yollar. Karakteri animasyona hazır edip animatik referansıyla briefini verdikten sonra Tuncay karakter tarafını ele alıyor. Sonra Tuncay karakter animasyonlarını yaptıktan sonra tek tek bana yolluyor ve birleştirmeye başlıyoruz. O zaman tabii iş yaşamaya, nefes almaya başlıyor. Uzun zaman animatikte geçen süreden o robot gibi duran karakterler birden hareket etmeye başlıyor. O da benim için işin en heyecanlı anlarından biri.
Animasyon fikirlerimi gerçekten içten yaşayarak buluyorum. Animasyon briefimi video ile bile verdiğim oluyor. Karakter buradan gelsin, sonra buraya düşsün, gitsin gitsin, baksın, o yapsın falan. Hatta o kadar 2D çalışıyoruz ki dikkat edersen benim hareketlerim de 2D animasyon, yani daha doğrusu After Effects Puppet animasyon tarzında olmaya başlıyor. Bu da zaten benim işime hep katkı sağlıyor. Zaten Tuncay da benim o hareketlerimi bildiği için o mantıkta gidiyor. Onun kendine has bir animasyon tarzı var ve çok iyi kesişiyoruz o konuda. İşin görsel tarafı bittikten sonra tabii benim için çok önemli bir bölüm olan ses tasarımı kısmı geliyor. Çünkü biz ne kadar süper bir animasyon yapsak da, yaptığımızı düşünsek de o ses efektleri eklendikten sonra film birden yaşamaya başlıyor. Bunca senedir yapıyorum, hala miksajdan film geldiğinde böyle <gasps> o wow anını her filmde yaşarım. O objeye denk gelen bir ses efekti birden filmi yaşatmaya başlıyor. O yüzden ben hatta müşterilere de fırsatım olsa hep miksajda sunmak istiyorum. Bir takım ses efektleri varsa filmde, mesela şu anda çalıştığımda bir yerde kırt diye bir tane kraker yiyor. Ona ben bir tane ses efekti bulup koyuyorum. Olmasa bile kendim kaydediyorum, bir tane atıyorum. O efekti benim kulağım duymak istiyor hep. O yüzden ses tasarımı en eğlendiğim anlardan biri. Müzik ögesini de işin başında sokmaya çalışıyoruz. Çünkü genelde bir üstte dış ses olsa bile inceden müziğe senkron hareketler yapmak hissi çok değiştiriyor. Aa, burada senkron yapmışlar demese de seyirci bir şeyler düzgün çalışıyor. Dişliler beraber dönüyor. O zaman filmin hissi çok başka oluyor. Bir de müzik filmin genel hissini bile etkileyebiliyor. O yüzden müziği olabildiğince baştan seçmeye çalışıyoruz. Orijinal müzik kullandığımızda tabii ki bu senkron, filmin hissi gibi şeylerde çok daha fazla müdahalemiz oluyor. Stokta elimizdeki malzemeyle sınırlı kalıyoruz ama ben de yani artık böyle stoklara fısıldayan adama falan dönüştüm. Genelde istediğim şeyi bulabiliyorum. Ama orijinal müzik üzerinden ilerlemeyi, o süreci yaşamayı çok daha fazla seviyorum.
Hareketli tasarımcıları gelecekte neler bekliyor? 2023 yılının özellikle de ikinci yarısında metin oluşturmadan görsel düzenlemeye, illüstrasyondan animasyona, yapay zekanın sadece anahtar kelimelerle neler yapabildiğini gören hareket tasarımcılarının biraz garip hissettiği söylenebilir. Hem endişeli hem de heyecanlı.
Yapay zeka bu mesleği tamamen neredeyse değiştirmek üzere aramıza katıldı.
Gittikçe hızlandı ama fikir kısmında her zaman kafa yormamız, fikir konusunda uğraşmamız, araştırma yapmamız gerekiyor. Tabii ki de gelecekte yapay zeka ile birlikte bu fikir bulma süreci de hızlanabilir ya da belki insan doğrudan devreden çıkabilir yapay zeka ile birlikte.
Yapay zeka birçok alanda işleri insanlardan devralacak gibi. Teknoloji nereye giderse gitsin insanoğlundan alamayacağı bir şey var. O da hikaye anlatıcılığı.